Hayatım boyunca böyle barışık yaşa. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Ellerine sağlık, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Peki.
Kaşlarına sağlık, kaşlarına.
<laughs> Kaşlarına sağlık. Peki. Kızlar.
Evet.
Bakayım.
Ne soru geliyor acaba?
Şimdi 100 bin lira verildi ama ikiz olduğunuz için bir 200 bin lirayı hak etmişsiniz diye bizim arkadaşlardan gelen bir şey var.
Öyle olmadı ama.
Evet öyle olmadı.
Maalesef öyle olmadı.
Çok enteresan. Bu yarışmada genelde millet birbiriyle tartıştı. Büyük tartışmalar oldu.
Evet.
Geçenlerde işte şey geldiğinde buraya konuk
Kemal.
Kemal geldiğinde de onu konuştuk. Bir sürü tartışma oldu, eğlence oldu, bir sürü şey oldu ama siz bu tartışmaların içine girmeden birinci oldunuz.
Evet. Öyle oldu.
Yani bu kadar tartışmalı bir yarışmada tartışmayanı birinci yaptılar.
Evet.
Ne diyorsunuz buna? Yani sizin bu bir strateji miydi yarışmanın içinde, aman biz bu toplara girmeyelim diye?
Ya aslında hiç o şekilde bir şey konuşmadık çünkü hani neysen olsun zaten. Yani tartışanlar demek ki tartışmayı <laughs> seviyor ama biz yani hiç o konulara hani o şekilde düşünerek hani bilerek bir şey yapmadık.
Evet.
Sadece bazen hani izlerken bile programı sonradan aa bunu mu tartışmışlar kızlar diyordum kendi kendime. Çünkü o kadar yoruluyorsun ki artık hani duymuyorsun bazen bazı şeyleri.
Evet, orada fark etmiyorsun neyi tartıştıklarını bile.
Peki içinize attığınız bir şey oldu mu? Yani gerçekten de içinize attığınız, yani hani bir gün biz bunun acısını çıkartırız bir yerden dediğiniz bir şey.
Yok, hayır bir şey.
Birinci olmasaydık belki olurdu ama artık o <laughs> rahatlık.
Peki sosyal medyada hak etmediğinizi düşünenler var mı?
Vallahi
Çoğu mesaj yani iyi yönde.
İyi yönde geldi.
evet.
Evet.
Bayağı iyi yönde.
Evet.
<laughs>
Peki. Nurella'ya da buradan selamlarımızı iletelim
Evet.
Evet, şu an izliyor bizi hatta.
tekrar yani. Evet, gerçekten.
Evet, şu an izliyor bizi. Çok öpüyoruz onu, çok seviyoruz. Çok tatlı.
Devam ediyorum Burak Satıbol'la. Araba kullanmayı bilmiyor musun?
Evet, bilmem.
Hiç.
Hiç bilmem. Eşim...
Baba sen de bisiklet kullanmayı bilmiyor musun öyle mi?
Bilmem.
Allah Allah.
Yani iki tekerlekliyi bilmiyorum.
Suda hiç kıpırdamadan, batmadan durabiliyormuş.
Evet. Evet.
Hiç kıpırdamadan.
Mesela böyle dururum. Hiçbir yerim kıpırdamaz, saatlerce dururum.
Allah kabul mü etmiyor acaba seni, ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum.
<laughs> Hani aman bir bu eksikti gelmesin falan diyor demek ki.
<laughs> İsyan ediyor herhalde. Ya bilmiyorum, bu işten anlayan birileri varsa bana yardımcı olsunlar. Bu özel bir yetenek mi?
Havayla mı dolduruyorsun? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Abi havayla doluysa ben çok sevindim şu anda yani gerçekten.
Bir de ben bundan para kazanmak istiyorum yani bir şekilde.
Suda hiç batmamaktan.
<laughs> Bilmiyorum, değerlendirebilir miyiz? Evet, hiç bak.
Yani hiçbir kımıldama yok asla.
Senin bir havan vardı, onlar nerede?
Helyum o.
Hani böyle sen bana üfletiyorsun.
Helyumu diyorsun değil mi? Hani sesin ince çıkıyor.
Ha ha. Ha ha.
Onu ben dışarıda pazarda panayırda parayla yapıyorum artık. Şey yapmıyorum.
Biz onu denemek istiyorduk ama.
<laughs> Burada helyum mu denemek istiyorsun?
Evet.
Allah bilseydik getirirdik helyum. Var mı helyum fazla? Hiç mi kalmadı? Uçan balon?
Komşu.
Uçan balon da yok. Su için.
<laughs> Kemal, ay Kemal Sunal, Kemal abi rahmetle anıyoruz. Ali Sunal. 2 yaşındayken yemek yedikten sonra yastığını ve oyuncağını alıp kapının önüne çıkıp annesi kebapçıya götürsün diye beklermiş. Karnı tok bile olsa evin köşesindeki kebapçıya gidip 2 tane pirzola yermiş. Mutlaka.
Diyorlar.
Malı çok kıymetliymiş. Küçükken kız kardeşine Barbie hediye almış. Ama Barbie'leri eskimesin, kırılmasın diye kendi odasında saklıyormuş. Günde 10 dakika kendi gözetiminde oynamasına izin veriyormuş.
Kafasını koparıyordu ya.
Ne zaman neye kızacağı belli olmazmış. Evde film izleyelim dermiş. Film izlerken yanındakini asla konuşturmazmış. Maç izlerken garip uğurları varmış. Hangi takımsın abi?
Beşiktaş.
Beşiktaşlısın. Çok tutum. Kibar ya, sen hangi takımsın ya?
Beşiktaş.
Beşiktaşlısın sen. İdo hangi takım?
Fenerbahçe.
Fenerbahçe.
Eyvah.
Galatasaray.
Ama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.